Bugün Gamerman'in ilk ve tek, ilk ve tek ne? Bundan sonra videolarımız olacak, evet. İlk ve tek mi diyorum? Evet, bu ne lan? Tamam bak. İlk videosuyla karşınızdayım arkadaşlar ve bu PUBG videom, ilk videom. Yanımda kardeşim var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Çok uzun konuştum ve yaz yaz bitiremem artık. Arkadaşlar eğer severseniz olur işte böyle sevmek falan. Videoyu like atarsınız umarım arkadaşlar. Size bir iki taktik vereceğim burada arkadaşlar. Yeni başladıysanız oyuna ne oldu? Tamam. Arkadaşlar oyuna yeni başladıysanız uçağın sonuna gidin. Uçağın sonunda illeki bir oyunda bir iki tane AFK olacaktır arkadaşlar. O AFK'ları öldürmek size gaz getirecek şartlardan birisidir, evet. Gaza gelip daha iyi oynarsınız. Ya da pasifleşirsiniz. Size güveniyorum. Onun için şu an uçağın sonu burası. Kendisi atacak burada. Tabii ben gitmiyorum şu anda. Şimdi size PUBG'de Erangel haritasının en belalı yerlerini tanıtacağım. İlk Georgopol. Konteynerların bulunduğu kocaman bir yerdir. Sonra Rozhok, Ruins, Pochinki, Hospital biraz, School, Military, Region. Ben şu an hiçbirini atlamayacağım arkadaşlar. Sakin bir başlangıç yapacağım. İşareti kaldır. Gıcık oluyorum çünkü. Şöyle küçük bir köye atlayacağım. İlk başlangıcımı yenilgiyle yapmak istemiyorum onun için. Biliyorsunuz ben şu an telefondan oynadığımı herhalde fark etmişsinizdir. Böyle işaretlerden. Adam AVM bulmuş lan. Solda görüyor musunuz? Yoksa benim akıllı telefonum için mi böyle bu? Haydi bu kadar mı zayıf lan Wi-Fi? Yok artık. Şöyle. Eğer telefonunuzla ilgili sorunlarınız işte olur, şarj falandır filandır varsa arkadaşlar benim diğer bir kanalım TechnoMan ya size yardımcı olabilir. Az maz işte. Evet. Ekranın sağında solunda bir yere çıkacak. Videonun sonuna kadar izlerseniz çıkacaktır.
Evet. Şimdi size silahları falan tanıtacağım. Yeni başladıysanız eğer. Evet. Ne evet lan. Gereksiz yerde evet evet. Şimdi pompalı o kadar da iyi bir silah değildir kendisi. Oyunun sonlarında hiç iyi değildir. Yine oyun başlarında sizin işinize çok fena yarayabilir yani. Yani o ne lan Ermeni. Neyse. Buna bir vs atardım. Şimdi değil. Adam var mesela bak. Ayak izlerine bakıyorsunuz. Mesela böyle yavaş atanlar bot oluyor genelde. Ha, ne oldu? Şu sağ üstte mini haritada görüyorsunuz adam geldiğinde ayak izi falan, mermi izi. Oradan bakıp adamın nereden geldiğini, nereden ateş ettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela AKM oyundaki en güzel silahlardan birisidir. Onun için bunu seçiyorum. Gerçi bunun modası geçti. Adam mesela şimdi haritaya bakmamız gerekiyor. Adam geliyor, geliyor. Gel lan. Adam bu, gerçi adam. Çok okuyup zıplıyor. Çok okuyup az zıplıyor. Dur. Şimdi sen oradan çıkacaksın abi, değil mi? Şu evde şöyle işaretleyebilirsiniz takım arkadaşınızla oynuyorsanız. Şuradan direkt. Ben arkadaşımla işaret size göstermek için şey yaptım. Dur dur. Neredesin? Cafcaflı kask desenime bakın. Vay be. Çok büyük bir şey yapmışım sanki. Neredesin? Aga neredesin? Ana bu intihar etmiş. Nereye gittin lan? İşte abi. Böyle kulübenin içinde pusabilirsiniz. Mesela böyle burada duruyorsunuz. Adam geldiğinde şap vuruyorsunuz. Öyle sakarlıklar falan oluyor. Yapmayın. Çünkü iyice küfür sayağı var size böyle. <clears throat> Bizim yaptığımız gibi. Şöyle iki seviye polis yeri falan. Bir de oyunda güzel yanlarından birisi. Herkesin bildiği gibi oyunda airdroplar var. Onları uçaklar atıyor. Zaten isminden de belli olduğu gibi airdrop. Hava drop. Neredesin? Uçak geçti şu an ama nereye attığını görmedim. Şöyle. Her silahın mermisini, hasarını falan gelecek videoda anlatırım herhalde. Şimdi de anlattım gerçi biraz ama tam anlatamadım. Onun için gelecek video için like atmayı unutmayın.
Şimdi alan neresi? Yanlış tarafa gidiyoruz. Bu beyaz çizgi var ya arkadaşlar, bu. Şöyle. Beyaz çizgi. Evet, o bizim güvenli bölgemiz arkadaşlar şu an. Kabak gibi ortalıkta geziniyorum. Siz yapmayın sakın. Şimdi öleceğim. Bas şunu hemen. Buz basarken arkadaşlar ya da cam basarken her neyse böyle yapma şansınız vardır. Bakın mesela göstermek için ağrı kesici içiyorum. Böyle. Ağrı kesici %60 kutusu var arkadaşlar. %60 mermi hasarını düşürür. Kendisinin de üzerinde böyle çantadan yazılıyordu. Yokmuş. Bitirmişim tüm ağrı kesicileri. O ne lan? Fişek mi? Fişeği ne arattınız? Hadi be. Abi bir de fişek şeyi var. Evet fişeği uçakların görmesi için yukarı doğru atmanız gerekiyor. İşte bunlar atmışlar, böyle bir drop düşmüş. Fişeğin drop'unu ayırt etmek için aha araba. Evet, şimdi oraya gidebiliriz. Fişeğin drop'unu ayırt etmek için uçağın kendisinin attığı drop'tan kırmızı bir duman çıkıyor. Fişek atılarak düşürülen drop'tan ise malum sarı drop çıkıyor. Sarı drop ne lan? Sarı drop mu? Sarı duman çıkıyor arkadaşlar. Binsen oğlum. Tamam. Şimdi nereye gitti acaba? Bunlarda M4 falan var ya. Ben AK ile dolaşayım böyle. O ilk düştüğünde AVM bulan arkadaşın sonu ne oldu acaba? Ya da benden mi bak vardı acaba? Oyun bulunmaz ki ilk düştüğünde. Milyonda bir olur anca uçağı attı. Uçak sizi de bırakır, drop'u da bırakır. Milyonda bir olur anca. Herhalde yani. Bir de en tehlikeli bölgelerden biri dün Tuncay'la pusuya düşürüldüğümüz yer. Burası. Körpü. Çok açıkta bulunuyorsunuz. Onun için her an her yerde pusu kurmuş olanlar olabilir. Bir de suyun içi arkadaşlar. Suyun içinde bir adam yakalarsanız hemen öldürün zaten. Yeni başlayan bile olsanız öldüreceksinizdir. Bu videonun adı Bug'lı PUBG olacak herhalde. Lan lan. Lan in. İn araba. İn, öleceksin. Lan lan.
Olacak iş değil. Olacak iş değil abi. Köprüde koşmak. Sonunu düşünen kahraman olamaz sloganıyla. Hadi bas. Size uçağı da göstereyim arkadaşlar. Nerede uçak? Nerede uçak? Heh, işte şurada. Uçak şu arkadaşlar. Şu nereye attı acaba? Drop'u böyle bir görsem fena olmayacaktı. Şu an sınırın tam ortasındayız. Bakın. Mesela. Böyle denizde bot. Genelde botlar oluyor. Şu an şu köprünün sonunda beni pusan varsa yani. Allah cezasını versin deriz. Hiç demeyin şaka. O kadar da değil arkadaşlar. Oradan çıkabilsem mi? Çıktım. Şimdi şurada rahatça canımızı basacağız. Bu arada keskin nişancılardan veya taarruz tüfeklerinden hasar yersiniz arkadaşlar. Headshot hasar yememeniz, headshot bildiğiniz gibi kafadan hasar oluyor. O çok hasar verdiği için onu yememeniz için şöyle bir şey yapmanız gerekiyor. Can basarken bunu o zaman onun için yapın dedim ben zaten. <clears throat> Çünkü HS yerseniz fazla hasar almış olursunuz arkadaşlar. Şu evleri bir lootlarsak fena olmaz belki. Gerginlik oranı fazla. Tövbe tövbe. Abi köprüde koşmak. Süper bir şey. Aa, 3 seviye kask. Evet, bu oyunumuzun yuh artık. En güçlü yelek ve kasklarından ikisini de bulmuş olduk şu an. 3 seviye. Süper. Drop'tan çıkmış gibi olduk sanki. Ve silahlarımız her şeyi bokluyor arkadaşlar. Neyse. Şimdi bunu değişecek bir şey yok mu pompalı değil. Oyunun sonlarında sakın pompalıyla gezmeyin, benim yaptığım gibi sakın. Benim gibi yarsa yapar diyeyim. Şey. Bir pek de hile olmayan bir şey söyleyeceğim size. Arkadaşlar. Al şunu. Şunun üzerine çıkabiliyorsun. Hayret bir şey.
PUBG'de bunu yapacağını beklemezsiniz. Gerçi burada kabak gibi böyle durmaktansa hiç çıkmasanız daha iyi olur. Onun için hemen inelim, adam var. Bir sürü küfür de saydım ama hiçbir türlü etmez fayda. Neredesin? Ölmem, ölemem. Zorla yine sana beni sev diyemem diyor. Şöyle ultta. Hadi yazık be. Neyse M16 çok sevdiğim bir silah olmasa da alalım. Şarjörü değiştir lan. O ne? O ne? Duvara yaslan. Göz gözü görmüyor. Adam orada. Şu arkadaşlar sis bombası. Şu an tanıtmak istemiyorum. Adam orada, vallahi orada. Abi yerimizi boşa mı belli ettik biz acaba? Adamda Kar 98 M24'ten falan varsa bittik biz. <clears throat> O bizi bu köprüden geçirtmeyecek. Köprü yalnız. Köprü de değil, köprü. Abi bir adam gibi bir nişangah da yok ki. Yuh. Abi neyse, <laughs> 24. olduk. Bu videoda size çok da gereği olmayan bir taktikler falan verdim işte. Sevdiyseniz kanala abone olabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize bay bay.